Mutfağımda herkese merhaba. Bugün yepyeni bir tarifle geldim. Karnıyarık yemeği yapacağım. İlk başta patlıcanımı yıkadım, hazırladım. Peçetenin üstüne koydum. Böyle kurusun diye. İyice bir kurusun. Soydum, tamamıyla soymadım. Böyle ara ara soydum. Zebra gibi. Bir peçete yardımıyla böyle kurutun. Suyunuzu alın, böyle iyice bir kurutun. Evet, çok güzel bir yemeğimiz. Yağını hazırlıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağı hazırladım. Tavaya koydum. Şimdi ilk başta kızartacağım. Ne kadar kurutursam yine de yağı fışkırtıyor. En zor yanı da o tarafa. Kapağını kapatın. Böyle ara ara çevirin. Yanmadan. Her zaman böyle yapıyorum ama çok güzel bir yemeğimiz. Yağda kızartmasını daha çok seviyorum. Bakın bunları da kızarttım. Altında peçete koydum yağı çeksin diye tepsiye. Şimdi kıymamı hazırladım. Onu da tavaya ilave ettim. iki yüz gram kıymamız var. İlk başta onu pişireyim. Kıymam pişti. Bir orta boy soğanı da üstüne ilave ettim. Küçük küçük doğrarsanız daha iyi olur. Ben biraz büyük kestim. Fabrikaya yemek yaptığım için, böyle acele olduğum için hemen her şey olsun bitsin diyorum. <laughs> Çabuk bitsin diye. Bir orta boy domatesi de küçük küçük doğradı, üstüne ilave etti. Biraz da maydanoz.
Baharatımız bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı acı, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı da toz. İç harcını yaptık, hazırladık. Pişmiş. Şöyle kemçeyle böyle açacağım ki kaşıkla böyle açılması daha kolay oluyor. İlk başta böyle keseceğim. Şöyle açacağım. Zaten yumuşak olmuş. Yağda iyice pişmiş. Harcı iyice pişirin, sonra ilave edin. Zaten fazla fırında beklemez. Patlıcanın içinde her iki kaşığı böyle doldurdum, içine koydum. Patlıcanlarım orta boy. İki kaşık iki kaşık böyle ilave et. Doldurdum. Hepsini böyle doldurdum. Üstüne böyle domates ilave ettim. Sosusu da hazırladım. Bir yemek kaşığı salça sıcak suyun içine koydum. İki su bardağı sıcak su hazırladı. Bir yemek kaşığı salçayı da böyle iyice bir karıştırın. Onu da üstünde böyle gezdirin. Geri kalanı da burada. Bir tepsim sığmadı. Diğer tepsiye ilave ettim. Fırına göndermişti. Fırında geldi. Bakın sımsıcak. Çok güzel pişmiş. Son hali de böyle pilavın yanında hazırlanabilirsiniz. Yanında istese yoğurt, sarımsaklı yoğurt da gider. İstese benim gibi cacık hazırlayabilirsiniz. Cacık da gider. Deneyenlere şimdi de afiyet olsun.